Merhaba arkadaşlar. Almanca'da zamanlar konusunun bugün 3. videosundayız. İlk videomuz Präsens konusuyla ilgiliydi. İkinci videomuz Präteritum. Bugünkü videomuz ise Perfekt konusuyla alakalı. Bakalım Almanca'da Perfekt konusu nasılmış? Her zamanki gibi arkadaşlar videolarımıza Türkçe bir kısa bir anlatımda başlıyoruz. <clears throat> Türkçe'de dili geçmiş zaman yapmak için fiilin köküne di, dı, ti, ti, du, dü gibi geçmiş zaman ekini ekliyorum ve sonuna da şahıs çekim ekini koyuyorum ve bitiyor. Yani gelmek fiilin kökü gel, bakmak fiilin kökü bak, sormak fiilin kökü sor ve bunlara dı, di, du, dü eklerini koyuyorum ve sonra şahıs çekim ekini ekliyorum. Ben geldim, ben baktım, ben sordum. Sen geldin, sen baktın, sen sordun, o geldi, biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler. Türkçe'de dili geçmiş zamanı bu şekilde yapıyoruz. Aslında oldukça da basit bu şekilde. Yalnız Almanca'da durum biraz değişik arkadaşlar. Ona şimdi bir inceleyelim. <clears throat> Almanca'da Perfekt yapmak için arkadaşlar bizim yardımcı fiillere ihtiyacımız var. Bunlar da haben ve sein fiili. Yani haben ve sein fiili Perfekt zamanda cümle kurmak için bizim ihtiyacımız olan fiillerdir. Nasıl oluyor bunlar? Şimdi arkadaşlar cümle dizilimizde öznemiz var. Özneden sonra haben veya sein fiilini özneye göre çekiyorum. Arkasından gerekli nesneleri koyup fiilin Perfekt hali. Yani biz buna Partizip 2 diyoruz arkadaşlar. Fiilin Partizip 2 hali cümlemizin en sonuna gidiyor. Ne demek bu? Bakalım. Bir örnek var burada. Ich habe in Berlin gewohnt. Wohnen fiilinin Partizip 2 hali gewohnt şeklindedir arkadaşlar. O yüzden bu Partizip 2 yani gewohnt kısmı cümlemizin en sonuna gidiyor. Sadece haben fiilini burada çekime uğratıyoruz. Ich habe in Berlin gewohnt. Sein fiiliyle olsaydı aşağıda örneğimiz var. Ich bin nach Berlin gefahren. Gördüğünüz gibi fahren fiilinin Partizip 2 hali arkadaşlar gefahren şeklinde ve cümlemizin sonunda. Yani Almanca'da Perfekt zamanda cümle kurmak için haben ve sein fiillerini kullanmam gerekiyor ve onlar çekime uğrayan fiiller arkadaşlar. Partizip 2 çekime uğramıyor, cümlemizin sonuna gidiyor. Evet, bu sadece giriş bölümü. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Öğrenmek fiili Almanca'da ne demekti? Lernen fiiliydi. Bizim burada kökümüz lern. Dediğimiz gibi en takısı mastar ekiydi. Yani mek mak gibi düşünürsek. Fiilimizin kökünü alıyoruz. Fiilimizin kökünü aldıktan sonra başına g, sonuna t koyuyoruz. Ve yardımcı fiilimizi özneye göre çekiyoruz. Lernen eylemi arkadaşlar haben ile yapılması gereken bir fiil. Çekimi de şu şekilde. Ich habe gelernt, du hast gelernt, er, sie, es hat gelernt, wir haben gelernt, ihr habt gelernt, sie haben gelernt. Ben öğrendim, sen öğrendin, o öğrendi, biz öğrendik, siz öğrendiniz, onlar öğrendiler şeklinde. Gördüğünüz gibi sadece haben fiilini çekime uğrattım. Diğer lernen fiilimizin Partizip 2 halinde cümlemizin sonuna götürüyorum. Devam edelim. <clears throat> Yani haben düzenli fiillerde arkadaşlar, biliyorsunuz daha önce düzenli düzensiz fiillerden bahsetmiştik. Düzenli fiilde fiilimizin kökünü alıyoruz. Fiilimizin kökünün başına G takısı, sonuna da T takısını koyuyoruz. Bunun Partizip 2 halini buluyoruz. Mesela kaufen fiili, bunun kök hali kauf'tu. Kauf için buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi başına G, sonuna T koydum ve gekauft benim Partizip 2 haldeki fiilimdir. Bunu cümle içerisinde kullanırsak Ich habe eine Zeitung gekauft. Ben bir gazete satın aldım. Du hast ein Buch gekauft. Sen bir kitap satın aldın. Er, sie, es hat eine Jacke gekauft. O bir ceket satın aldı. Wir haben ein Haus gekauft. Biz bir ev satın aldık. Ihr habt Getränke gekauft. Siz içecek satın aldınız. Sie haben ein Auto gekauft. Onlar bir araba satın aldılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece haben fiilini çekime uğratmış durumdayım. Gekauft yani Partizip 2 haldeki fiilim cümlemizin sonunda bulunuyor. <clears throat> Bakalım diğer fiillerimize. Mesela lieben, machen, spielen, sagen, suchen. Bunların hepsi düzenli fiil arkadaşlar. Düzenli fiilleri nasıl yapıyorduk? Başına bir G, sonuna bir T koyuyorduk fiil kökümüzü aldığımız zaman. Gördüğünüz gibi lieben fiili ich habe geliebt, machen fiili ich habe gemacht, spielen fiili ich habe gespielt, sagen ich habe gesagt, suchen ich habe gesucht şeklinde çekiliyor arkadaşlar. Burada da öznemiz değiştiği zaman ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie haben fiilini özne göre çekiyorum ve Partizip 2 durumdaki fiilimde cümlemin sonuna götürüyorum. Örnek cümlede kullanalım. Ich habe sie sehr geliebt. Ben onu çok sevdim. Arkadaşlar, ich habe sie sehr geliebt. Ben onu çok sevdim. Er hat früher viel Sport gemacht. O eskiden çok spor yaptı. Sie hat immer nach der Schule gespielt. O her zaman okuldan sonra oynadı. Wir haben früher immer Cola gekauft. Er hat den ganzen Tag seinen Schlüssel gesucht. Du hast mir alles schon zweimal gesagt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliebt, gemacht, gespielt, gekauft, gesucht ve gesagt. Şu fiillerimizin Partizip 2 haldeki durumu cümlemizin sonunda ve noktayla bitirmişim. Çekime uğrayan burada yardımcı fiilimiz haben. Gördüğünüz gibi haben. Şu an haben ile ilgili örnekler yapıyorum. Videonun ilerleyen bölümlerinde sein ile ilgili örnekleri de göstereceğim arkadaşlar. Peki haben fiili cümlemizin ana fiili ise nasıl olacak? Mesela daha önce Präsens ve Präteritum'da örnek yapmıştık. Ich habe, du hast veya da ich hatte, du hattest, er hatte gibi bu konuları işlemiştik. Bir araba diyelim, ein Auto. Benim bir arabam var derken şu anda şimdiki zamanda ich habe ein Auto. Gördüğünüz gibi ich habe ein Auto'da haben'den başka bir fiil yok. Haben cümlemin ana cümlesi.
Peki benim eskiden bir arabam vardı demek için nasıl yapmam gerekiyor? Bu durumda haben fiilini Partizip 2 halde cümlemizin sonuna koymam lazım ve haben'i yine özne göre çekmem lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Ich habe nokta nokta gehabt. Du hast nokta nokta gehabt. Er sie es hat gehabt. Wir haben gehabt. Ihr habt gehabt. Sie haben gehabt. Cümle içerisinde ich habe ein Auto gehabt nokta. Sie hat einen Hund gehabt. Wir haben viel Geld gehabt. Yani benim bir arabam vardı, onun bir köpeği vardı, bizim çok paramız vardı. Soru sorarken her zaman gibi çekilen fiili cümlemizin başına alıyoruz arkadaşlar. Çekilen fiil burada haben gördüğünüz gibi. Habe, hat, haben. Bunu başa alarak soru soruyoruz. Hast du ein Haus gehabt? Hat er eine Arbeit gehabt? Habt ihr Zeit gehabt? Sizin bir eviniz var mıydı? Onun bir işi var mıydı? Sizin zamanınız var mıydı? Anlamında sorular arkadaşlar. Bir de düzensiz fiillerimiz var demiştik. Düzensiz fiiller için belli bir kural yoktu. Bu fiilleri öyle ya da böyle bir şekilde ezberlememiz gerekiyordu arkadaşlar. Özellikle Präteritum konularında incelediğimizde. Ve bunlar 150-200 tane demiştik. Sürekli günlük hayatta çok sık karşımıza çıkan fiiller demiştik. Bunların belli bir kuralı yok. Bu düzensizlikleri, zamandaki düzensizlikleri ezberlememiz, öğrenmemiz gerekiyor. Örnek olarak nehmen fiili. Bunun Präteritum hali nahm. Bunun Partizip 2 hali genommen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nehmen fiili genommen olmuş. Yani genehmt olmamış. Düzensiz olduğu için. Finden fiili de arkadaşlar gefunden olmuş. Yani düzenli olsaydı gefindt demem lazımdı. Ama düzensiz olduğu için gefunden. Sprechen fiili gesprochen. Gördüğünüz gibi burada Partizip 2 halleri var. Cümle içerisinde nasıl kullanıyoruz? Meine Mutter hat schon ihre Tablette genommen. Annem ilacını çoktan aldı. Ich habe meinen Autoschlüssel in meinem Zimmer gefunden. Ben arabamın anahtarını odamda buldum. Wir haben gestern mit dem Lehrer gesprochen. Biz dün öğretmenle konuştuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düzensiz fiilleri de bu şekilde. Yine Partizip 2 halleri cümlemizin sonuna gidiyor. Yardımcı fiilimizi özneye göre çekiyoruz. Yine haben'li örnekler. Bir de ayrılabilen fiiller vardı arkadaşlar. Ayrılabilen fiiller biliyorsunuz ab, an, auf, aus şuradaki yazdıklarımla başlayan fiillerdi. Böyle bu eklerle yani bu prepozisyonlarla başlayan fiiller ayrılabilen fiillerdi. Abwarten, ankommen, aufwachsen, aussteigen, beitreten, einkaufen gibi bir sürü fiilimiz vardı. Örnek olarak abholen her zaman gibi bütün zamanlarda aynı fiillerin örneğini veriyorum. Ich habe abgeholt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayrılabilen fiillerde küçük bir fark var. Bu G takısı En başa gelmiyor. Ayrılabilen kısımla ayırdığımız fiilin arasına giriyor. Biz bunu şimdiki zamanda yaparken biliyorsunuz ich hole ab diye ayırmıştık. Ama Perfekt'te yaparken G takısını ayrılabilen kısmın arasına giriyor. Ich habe abgeholt. Du hast abgeholt. Er, sie, es hat abgeholt. Wir haben abgeholt. Ihr habt abgeholt. Sie haben abgeholt. Ve bu abgeholt arkadaşlar hepsi beraber birleşik yazılır. Perfekt durumunda abgeholt'u ayrı ayrı yazmıyoruz. Birleşik yazıyoruz. Örnek cümlemize bakalım. Ich habe mein Kind abgeholt. Ich habe mein Kind um 15 Uhr abgeholt. Ich habe mein Kind um 15 Uhr vom Kindergarten abgeholt. Ben çocuğumu aldım. Ben çocuğumu saat 3'te aldım. Ben çocuğumu saat 3'te çocuk yuvasından aldım. Bir başka ayrılabilen fiil anrufen. Evet, burada ayrılan kısım an'dı arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki G ekini an'la rufen'in arasına koymam gerekiyor. Ich habe angerufen, du hast angerufen, er, sie, es hat angerufen, wir haben angerufen, ihr habt angerufen, sie haben angerufen. Gördüğünüz gibi burada angerufen ile abgeholt arasında bir fark var. Burada sonunda T var. Çünkü holen fiili düzenli bir fiil arkadaşlar. Ama rufen fiili düzensiz bir fiil. Düzenli fiilleri biliyorsunuz başına G sonuna T koyuyorduk. Yani holen fiilini alsaydık sadece kökü hol'dü. Başına G, G hol, sonuna T, geholt. Bu şekilde yapıyorduk düzenlilerde. Ama rufen fiili düzensiz olduğu için rufen fiilinin Partizip 2 hali gerufen şeklindedir. Dolayısıyla angerufen yapmam gerekiyor. Örnek cümlemiz Er hat seine Mutter angerufen. Er hat seine Mutter jeden Tag angerufen. Er hat seine Mutter jeden Tag vormittags angerufen. O annesini aradı, yani telefonla aradı. O annesini her gün telefonla aradı. O annesini her gün öğleden önceleri telefonla aradı şeklinde oluyor. Bir de arkadaşlar başına G takısı almayan fiiller var. Yani Partizip 2 halinde herhangi bir G takısı olmayan fiiller var. Bunları bir inceleyelim. Eğer bir fiilimiz er, ver, zer, be, ge, ent, mis ve hinter'le başlıyorsa, zaten bunlar ayrılmayan fiiller kategorisinde. Ayrılmayan fiillerle ilgili yaptığım videoda bu ekleri yazmıştım. Bir fiilimiz bunlarla başlıyorsa, bu ön eklerle başlıyorsa bu fiillerimiz Partizip 2 durumunda herhangi bir G takısı almazlar. Yani er dedik, mesela erzählen anlatmak fiili. Erzählen fiilinin Partizip 2 durumunda geerzählt ya da ergezählt deme şansım yok. Çünkü bu ön ekle başlayan bir fiil Partizip 2'de G takısı almıyor. Dolayısıyla erzählen fiili erzählt şeklinde. Verkaufen fiili verkauft şeklinde. Verstehen, verstanden şeklinde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zerstört, bekommen, besucht, gehört, gefallen. Bu gehört ve gefallen hören ve fallen'le alakası değil. Gehören ait olmak fiili arkadaşlar. Gehören fiilinin kendi orijinalinde başında G var.
O yüzden biz bunu iki defa GG diyemiyoruz. Yani gehören fiiline mesela bu çanta bana ait, die Tasche hat mir gehört demem lazım. G gehört diyemiyorum. Ya da gefallen, beğenmek, bir şeyin hoşuna gitmesi anlamında. Fallen'le bir alakası yok. Sadece fallen fiili düşmek anlamında. Gefallen beğenmek anlamında arkadaşlar. Yani G gefallen diyemiyorum. G ile başlayan fiillerde Partizip 2'de G takısı almıyor. Başka hangi fiiller G takısı almıyor? Fiilimizin mastar sonuna bakıyoruz arkadaşlar. I, E, R ile bitiyorsa bir fiil, onlar da G takısı almıyor partisiplerde. Yani bir fiiller normalde bize neydi? E, N ile bitiyordu değil mi? Ama bazı fiillerimizin I, R ile yani studieren, reparieren, telefonieren ve probieren. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I, R, N, I, R, N, I, R, N, I, R ile bitiyor. Bunların Partizip 2 durumunda hiçbir G takısı yok. Studiert, repariert, telefoniert, probiert şeklinde Partizip 2 yapıyorum. Bu iren'le biten fiiller aslında Latinceden gelme fiillerdir. Almancadaki iren'le olan bütün fiillerin kökü yabancı dile Latince'ye dayanır arkadaşlar. Yani study dediğimiz okumak fiili, reparieren yine Latince bir köktür. Telefon, telefonieren bunların hepsi Latince kökenli fiillerdir. Onları Almancalaştırmaları konusunda ieren ekini kullanmışlar. Evet, yani bir fiilimiz ieren'le bitiyorsa Partizip 2'de herhangi bir G takısı almıyor. Studieren, studiert dedik. Örnek olarak ich habe in Ankara studiert. Ben Ankara'da okudum gibisinden. Ya da ich habe mein Auto repariert. Ben arabamı tamir ettim şeklinde oluyor. Başka G takısı almayan fiiller. Evet, bir de şu bölüm var arkadaşlar. Şimdi ayrılabilen fiillerin eklerinde vor, an bunların hepsi ayrılabilen fiillerdi. Ama ayrılabilen kısımdan sonra geriye kalan fiile baktığım zaman orada eğer fiil B ile, G ile, R ile başlıyorsa, yani şuradaki eklerle başlıyorsa o fiillerde G takısı almaz. Yani vorbereiten ayrılabilen fiil ama ayırdığımız kısım yani bereiten kısmı şu kurala uyuyor arkadaşlar. Prefix bakın er, ver, ser, B ile başlıyor. O yüzden herhangi bir G takısı yok. Vorbereiten fiilini biz Partizip 2'de vorbereitet diyoruz. Angehören, angehört, vorausberechnen, vorausberechnet, anerkennen, anerkannt şeklinde Partizip 2'sini yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar ayrılmayan fiiller vardı. Hiçbir durumda ayrılmayan fiiller. Durch'la, über'le, um'la, unter'le, wieder'le başlayan fiiller var. Onların da Partizip 2 hali tamamen düzensiz zaten. Mesela durchdenken fiili durchdacht, überwinden fiili überwunden, umfahren, umfahren, untergraben, untergraben, widersprechen, widersprochen şeklinde olmuş. Yani bunlar da ayrılmayan fiillerde herhangi bir G takısını göremiyoruz.
Örnek verelim bu ayrılmayan G takısını alan almayan fiillerle ilgili. Verstehen fiil dedik. Ver'le başlıyor. Ver'le başlayanlar G takısı almıyor demiştik. Bunun Partizip 2 hali düzensiz bir fiil. Verstanden şeklinde. Bakın arkadaşlar, der Schüler hat den Lehrer nicht verstanden. Öğrenci öğretmeni anlamadı. Hat burada çekilen, verstanden Partizip 2 durumda. Verstehen fiilin Partizip 2 halinde sonda. Der Schüler hat den Lehrer nicht verstanden. Wir haben unseren Onkel in Köln besucht. Besuchen fiili B ile başlıyor. Dolayısıyla herhangi bir G takısı almıyor. Bunun Partizip 2 hali besucht. Biz amcamızı Köln'de ziyaret ettik anlamında. Ich habe in Ankara studiert. İren'le başlayan biten fiiller G takısı almıyordu. Telefonieren, o da iren'de devam ediyor arkadaşlar. G takısı yok. Er hat mit dem Arzt telefoniert. O doktorla telefonlaştı. Die Schüler haben sich für die Prüfung gut vorbereitet. Sich vorbereiten fiili vor kısmı ayrılabilen kısım ama diğer fiilimiz B ile başladığı için herhangi bir G takısı yok. Die Schüler haben sich für die Prüfung gut vorbereitet diyoruz. Ich habe meine Entscheidung sehr gut durchdacht. Durchdenken fiili ayrılmayan bir fiildi. O da G takısı almıyor. Bunun da Partizip 2 hali durchdacht şeklinde oluyor. Yani ben kararımı çok iyi düşündüm anlamına geliyor. Durchdenken detaylara kadar ince düşünmek anlamına geliyor. Evet, bu G takısı almayan fiillere örneklerdi. Şimdi gelelim sein fiiline. Şimdi sein fiili cümlemizin ana fiili ise aynı haben'de dediğimiz gibi arkadaşlar. Eğer tek fiilim sein fiili ise bunun perfekti nasıl yapılıyor? Önce bir oraya bakalım. Şimdi ich bin krank. Ben hastayım şu an için. Ich bin krank. Bu şimdiki zamanda. Ben hastaydım demek için sein fiilini Partizip 2 olarak yine kullanmam gerekiyor. Onun da Partizip 2 hali gewesen kelimesi arkadaşlar fiili. Yani ich bin nokta nokta gewesen. Du bist gewesen. Er, sie, es ist gewesen. Wir sind gewesen. Ihr seid gewesen. Sie sind gewesen. Cümle içerisinde kullanırsak ich bin krank gewesen. Er ist in Berlin gewesen. Yani ben hastaydım, o Berlin'deydi anlamında. Bist du krank gewesen? Soru şekli. Ist sie in der Türkei gewesen? Bu da başka bir soru şekli. Yani sein fiili cümlemizin ana fiili ise gewesen sein fiilinin Partizip 2 durumunda ve bunu cümlenin sonuna atıyorum. Ama bir de sein fiilinin yardımcı fiil olduğu durumlar vardı. Orada nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar Almanca'da yani sayısal olarak tam net olarak bilmiyorum ama 50-60 tane fiil var. Bunlar sein fiiliyle yani Perfekt'te sein yardımcı fiiliyle kullanılan fiiller. Yani 50-60 tane internette Google'da yani Perfekt mit sein diye arama yaparsanız listeyi bulabilirsiniz.
Örnek fiillerimiz bleiben, fahren, fallen, fliegen, gehen, kommen, laufen. Altta da başka örneklerimiz var. Springen, steigen, sterben, treten, aufwachen, auswandern, begegnen, explodieren, folgen, klettern, landen, reisen gibi fiiller hep sein'le kullanılıyor. Hepsi bu değil tabi arkadaşlar. Burada örnekleri okumadan önce fahren, fliegen, schwimmen gibi fiiller arkadaşlar haben alma durumları da var. Ama o bizim şu anki konumuz değil. O yüzden orayı hiç anlatıp kafanızı karıştırmayacağım. Örnek cümlemize bakalım. Bleiben. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Ich'e göre sein'i çektim. Ich bin. Sonra bleiben fiilinin Partizip 2 hali. Geblieben. Bunun cümlenin sonuna attım. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Fahren fiili. Bunun Partizip 2 hali gefahren. Cümlemizi yapıyorum. Mein Schwager ist nach Irland gefahren. Yani yine buradaki sein fiili, yani şu ist Schwager öznesine göre çekilmiş, cümlemizi yapmışız. Mein Schwager yani kayınım İrlanda'ya gitti. Fallen, bunun Partizip 2 hali gefallen, düşmek anlamında. Alle Äpfel, bütün elmalar, sind vom Baum gefallen, ağaçtan düştüler. Gördüğünüz gibi burada da sein fiilini sind yaptım çünkü Äpfel çoğul bir kelime olduğu için çoğul kelimelere de sind kullanıyoruz. Fliegen uçmak. Mein Großvater ist noch nie geflogen. Benim büyük babam hiç uçmadı anlamında. Noch nie, hiç uçmadı. Gehen gitmek. Bunun Partizip 2 durumu gegangen. Meine Freundin ist schon nach Hause gegangen. Kız arkadaşım çoktan eve gitti. Kommen gelmek. Bunun da Partizip 2 hali gekommen. Meine Eltern sind gestern zu Besuch gekommen. Ailem dün ziyarete geldi. Laufen koşmak. Bununki gelaufen oluyor. Ich bin 400 Meter in 50 Sekunden gelaufen. 400 metreyi 50 saniyede koştum anlamında. Zaten sein'la yani yardımcı fiil sein ile yapılan fiillerde düzensizlik var arkadaşlar. Yani bunlar düzensiz fiiller listesinde zaten görünecektir. Peki neye göre sein, neye göre haben kullanmam gerekiyor? Bu da çok sık gelen bir soru. Ya öğretmenim işte hangi fiil sein'le hangi fiil haben'le kullanacak, nereden bileceğiz? Aslında çok basit bir mantığı var arkadaşlar. Yani sein fiiliyle yardımcı fiil sein ile kullanılan fiillerde ilk olarak bir hareket söz konusudur. Yani bir hareketlilik söz konusudur. A'dan B'ye doğru. Bir de durum değişikliği söz konusudur. Şimdi örnek verirsek <clears throat> mesela Ben oyun oynuyorum bahçede. Şimdi oyun oynama eylemi değişen bir şey yok. Ve süreklilik ifade ediyor. Oyun oynuyorsun. Yani burada hareket yok arkadaşlar. Çünkü hareketi bazen elle kolla düşünülen bir hareket düşünüyorlar ama A'dan B'ye, yani yer, zaman, mekan değiştirecek bir hareket yok. Ya da ben dans ediyorum derken dans etme eylemi başlıyor. Siz dans ediyorsunuz. Bu hareket değildir. Hareket gitmektir, yönelmektir. Örnek bakalım arkadaşlar. Ich bin gestern nach Hamburg gefahren. Ben dün Hamburg'a gittim. İşte bu bir harekettir. Yani A'dan B'ye gitmişsinizdir. Hareket bildirdiği için bu sein yardımcı fiiliyle yapılır. Ich bin gestern nach Hamburg gefahren sein fiiliyle yapılıyor. Kommen fiili, gehen fiili, bunların hepsi belli bir yöne hareketlilik ifade eder ve bunlar sein'le yapılır. Schwimmen, yüzmek fiili, koşmak, laufen fiili, springen, sıçramak fiili. Bunların hepsi bir hareketlilik ifade eder arkadaşlar. <coughs> Bir dedik ki durum değişikliği olması lazım. Ne demektir bu? Örnek verelim. Şimdi normalde er lebt, yaşıyor. Yaşam eylemi süreklilik ifade ediyor. Herhangi bir durum değişikliği yok. Bunu haben'le kullanırsınız. Yani ich habe gelebt diyebilirsiniz. Ama ölmek fiili arkadaşlar bir durum değişikliği. Yani yaşamdan ölüm hayatına geçiştir. Bu bir durum değişikliğidir. O yüzden sterben fiilini kullanırken sein fiilini kullanıyoruz. Er ist gestorben diyoruz. <clears throat> Ya da uykuya dalmak. Bakın uyumak eylemi uzun sürer. Yani uyursunuz 3 saat, 5 saat, 10 saat uyursunuz. <clears throat> Uyumak fiili schlafen, ona ich habe geschlafen dersiniz. Ya da ich habe 10 Stunden geschlafen, 10 saat uyudum diyebilirsiniz. Bir de uykuya dalmak var. Uykuya dalmak salisedir. Yani ayıkken uyku pozisyonuna geçmektir. Bu bir durum değişikliğidir. Yani er ist wach, o ayık, <clears throat> er schläft ein, uykuya dalıyor. Einschlafen fiili, uykuya dalmak. İşte bu durum değişikliği olduğu için einschlafen fiili ayrılabilen bir fiil ve ben bunu sein ile kullanmam lazım. Yani er ist eingeschlafen şeklinde söylemem lazım. Er ist eingeschlafen. Die Blume blüht. Yani çiçek açıyor. Die Blume verwelkt. Verwelken fiil arkadaşlar. Solmuş anlamında. Die Blume ist verwelkt. Başka var mı? Gehen, laufen, fahren, fallen, fliegen, kommen, reisen, stolpern, stürzen. Bunların hepsi hareket bildiren fiiller. Aufwachen, erwachen, einschlafen, gefrieren, tauen, sterben ve bunun dışında birkaç tane daha fiil var tabi. Bunlar da durum değişikliği yapan fiiller. Yani kısacası fiili bir mantıken düşünmeniz lazım. Bu fiil bir A'dan B'ye bir hareket mi sergiliyor veya bir pozisyon, bir durum mu değiştiriyor? O fiiller sein'la yapılır. Yoksa haben'le yapılır. Ayrıca burada Belki A2 seviyesi ya da B1 için bir ipucu verebilirim. Transitive Verben dediğimiz, yani geçişli fiillerimiz var. Yani bir fiil akuzatif nesne istiyorsa o tür fiiller asla ve asla sein ile yapılmaz. Ne demekti bu? Örnek vermiştik. Mesela kaufen fiili satın almak, bir şeyi satın almak akuzatif nesne ister. Ya da soru sormak, fragen fiili akuzatif nesne ister. Trinken, içmek, essen, yemek, bunların hepsi akuzatif nesne ister. Yani neyi, kimi anlamında soruları sorduğum zaman transitive, geçişli fiiller Perfekt'te sein ile yapılmaz arkadaşlar. Bir de dönüşlü fiiller. Reflexive Verben var, dönüşlü fiiller. Onlar da sein ile yapılmaz. Aslında sein ile yapılan fiiller çok azdır. Yani internetten, Google'dan listeyi bir indirirseniz göreceksiniz fazla olmadığını ve o fiillerin hareketlilik, durum değişikliğini az çok anlarsınız. Zor bir konu değil aslında. Evet. <clears throat> Herhangi bir soru kelimesiyle nasıl yapıyoruz? Yani W Fragen'larla wann, wo, wer, wohin, woher gibi sorular nasıl soruyorum? Her zamanki gibi soru kelimesini başa alıyorum. Ondan sonra yardımcı fiilimi özneye göre çekiyorum. Partizip 2 olan fiilimi de cümlenin sonuna götürüyorum. Wann hast du Deutsch gelernt? Gelernt cümlenin sonunda. Yani wann hast du gelernt Deutsch demiyorum arkadaşlar. Gelernt kısmı cümlemizin sonunda. Wo habt ihr gewohnt? Nerede oturdunuz? Wer ist mit dem Zug gefahren? Kim trenle gitti? Wohin bist du gestern gegangen? Dün nereye gittin? Woher haben Sie meinen Namen gewusst? Benim adımı nereden bildiniz? Was hast du in der Hand gehabt? Elinde ne vardı? Wie ist es dir gestern gegangen? Dün nasıldın? Warum hast du das Fenster aufgemacht? Neden pencereyi açtın? Warum hast du dich gestern geschämt? Dün neden utandın gibi soru cümlelerini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi toparlamak için şöyle bir şey söyleyelim. Sein fiilimiz cümlemizin ana fiili ise ya da werden ya da haben fiilimiz cümlemizin ana fiili ise biz bunu günlük konuşma dilinde Perfekt kullanmıyoruz. Yani ich bin in Rom gewesen. Ben Roma'daydım. Bu cümleyi konuşma dilinde duyamazsınız arkadaşlar. Bunun yerine sein fiilini biz Perfekt değil Präteritum zamanda kullanırız. Ich war in Rom. Bu şekilde. Yani ich bin krank gewesen cümlesi gramatik açıdan Perfekt olarak doğrudur ama konuşma dilinde kullanımı yoktur. Ich bin gestern krank gewesen yerine yine Präteritum olarak ich war gestern krank derim arkadaşlar. Yani sein fiilimiz cümlemizin ana fiili ise onu biz Perfekt'te konuşma dilinde pek kullanmıyoruz. Konuşma dilinde Präteritum kullanıyoruz. Aynı kural werden fiili için, daha werden fiilini incelemedik aslında sizlerle. Gelecek zamanda bunu işleyeceğiz. Ich bin vor einigen Jahren Deutschlehrer geworden. Yani ben birkaç yıl önce Almanca öğretmeni oldum anlamında.
Bunu Perfekt bir cümle. Biz bunu genelde Präteritum halde, yani ich wurde vor einigen Jahren Deutschlehrer şeklinde kullanıyoruz. Haben fiilinde Paul hat einen guten Job gehabt. Yani hat gehabt. Perfekt. Paul iyi bir işi vardı. Ama biz bunu günlük konuşma hayatında Präteritum olarak kullanıyoruz. Paul hatte einen guten Job diyoruz. Bir de modal verbler var arkadaşlar. Modal verb konusuyla hiç işlemedik. Bunu ayrıca ekstra bir video yapacağım için bu zamanlar konusunda modal verble örnekler vermedim. Çünkü modal verblerle ilgili ayrı başlı başına modal verb konusunu çekmem lazım. Modal verbleri de biz Perfekt'te pek kullanmayız. Yani konuşma dilinde kullanılması neredeyse hiç yok. Yazı dilinde oluyor. Bunu da Präteritum halde kullanıyoruz. Yani als Kind habe ich Pilot werden wollen. Bunu bu şekilde konuşma dilinde duyamazsınız. Als Kind wollte ich Pilot werden şeklinde duyarız. Modal verbleri de Präteritum olarak kullanıyoruz. Yani sein, haben ve modal verbleri günlük konuşma dilinde Perfekt duyamayız. Präteritum duyarız. Evet, Perfekt konusu bu kadar arkadaşlar. Umarım çok karışık gelmemiştir. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.